Evet.
Tamam.
Ama yine öyle ünlüler şeyini yapabiliriz yani.
Beğenirsen söyle. Ne çok reklam var her yerde. Burcun ne demişti? Yayın başında söylemiştin.
Aslan.
Aslan. Sence sen psikopat mısın?
Bilmiyorum. Bakalım mı?
Bakalım. Sen yap ama. Neyi aç aç?
Tamam.
Hayır hayır açmayacağım onu. Yakın arkadaşın arkadaş ortamında arkandan konuşulduğunu söyledi diyelim. Bu durumda tepkin ne olur?
Ee, konuşan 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 konuşsun ya, umurumda olmaz.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Sende de şive var. <laughs> Yapıyorsun.
Konuşan konuşsun ya, umurumda olmaz olur.
Üzülmez misin?
Aa, hiç sallamam.
Sen kafana takarsın bence.
Hiç takmam. Böyle arkamdan konuşulma olayını hiç takmam.
Ama arka...
Yüzüme söylese yine belki üzülürüm de arkamdan ol, olsun sallamam.
Ama yakın arkadaşın diyor.
Demek ki çok da değilmiş <laughs> yani. Böyle hiç, hiç şey yapmam.
Oha, ben yakın, ben arkandan konuşsam.
Hayır, umurumda olmaz öyle.
Ben de konuşmam ama.
Bir de hani çok beklemediğim, gerçi bilmiyorum ama bence olmaz yani, çok umurumda.
Ya yakın arkadaşım konuşsa ben ne yaparım? İntikam almam ben. Ee, ilk kafama takarım, sonradan geçer bence benim. Öyle düşünüyorum. Tamam ama sana yapıyoruz.
Tamam.
Gelelim asabiyet konusuna. Çabuk sinirlenen bir yapın mı var?
Hiç yok. Çok vardı çok.
<laughs>
Bakayım, çok değil bana, ortalama bir insan. Bir net bir bu arada.
Peki hangi insan tipi seni daha çok öfkelendirir?
Bakalım.
Düşüncesiz, kaba insanlar, saygısız, duygusuz.
Saygısız. Hiçbir şekilde gelemem saygısız insana.
Evinize gelen misafir çocuğu yaramazlık yapıp duruyor. Tavrın ne olur?
Misafir falan dediğinde ben bağırırım.
Hii. Küçücük çocuğa. Küçücük çocuğa, el kadar çocuğa bağıracaksın.
Kızım kızım.
<laughs> Kızım kızım ne yaptın?
Kızım kızım rahat dur, seni döverim. Sevmiyorum çocuk pek.
<laughs>
Misafir çocuğu çok sevmem. O yüzden genelde gelmez bize misafir çocukları. Çünkü döverim.
Ne gördüm burada? Çabuk çabuk söyle.
İlk baktığımda şey gördüm. Dinozor ağzı gibi bir şey <laughs> gördüm.
Timsah mı demeye çalışıyorsun?
Hayır, gayet dinozora benzettim neyse. Ama timsah da benziyor. Ama bir de ucunda da şey var.
Timsah mı diyeyim?
Tamam de. Bir de kayığı da gördüm ama.
Ama ilk timsah mı gördün?
Evet. Timsah gördüm.
Sosyal medyada bin gö- bir, bir gönderide seninle zıt düşünceye sahip bir yorum gördüm ve sinirlendin. Ne yaparsın? Yorumu silerim, gülüp geçerim, tartışmaya başlarım, kişiyi engellerim.
Ee, Şöyle, bunu sana söyleyeyim, sen ona göre şey yap. Farklı düşüncelerde olduğum bir insan story paylaşıyor ve ben görüyorsam takipten çıkıyorum. Ama böyle bir durumda ne yaparım? Engeller miyim?
Niye? Seninle, bütün insanlar seninle aynı şeyi düşünmek zorunda mı diye düşünüyorsun?
Hayır, tabii ki değil.
Niye takipten çıkıyorsun?
Hayır.
Biz
Çok görmek beni rahatsız ediyor sürekli sürekli sürekli.
Hayır, yani biz bir konuda seninle farklı şeyler düşünüyorsak bundan rahatsız mı olursun?
Hayır ama seninle çok samimi değilsem mesela, yani çok benim için okuldan mesela selam verdiğim bir insansan ve görüşün, evet, genel olarak her şeyimiz çok farklıysa, hiçbir şeyim uymuyorsa derim ki yani uğraşamam deyip çıkarım.
Rahatsız mı olursun? Ben öyle düşünmüyorum. Herkesin farklı düşünceleri olabilir. Aynı şeyi düşünmek zorunda değiliz.
Tabii ki öyle. Bir konu için değil bu arada. Genel olarak kafam uyuşmuyorsa.
Kötüyse eğer düşüncesi o zaman rahatsız olurum.
Ya tamam, o anlamda.
Ama normal bir şeyse o öyle düşünüyor, ben böyle düşünüyorum.
Ha yok, öyle değil dediğim.
Herkes farklı fikirlere sahip olabilir diye düşünüyorum.
Gülüp geçerim ya. Benim var öyle.
<laughs> Konu ne yani <laughs> diyor. O zaman gülüp...
<laughs> Gülüp geçerim evet çok.
Tamam. Hangi psikopat karakterine kendini daha yakın hissediyorsun?
Şimdi hangisini biliyorsun diye bir sor. Bir tek e, şeyi biliyorum.
Bu mu?
Evet, nasıl? Ya sen beni gerçekten tanıyorsun ya.
<laughs> Okuyamadın mı?
Bir tek onu.
Nasıl bilmiyorsun?
Bir de Pablo Escobar'ı biliyorum, o kadar. Gerek hiçbir...
Hangisi? O zaman ikisi arasından.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ben öyle insan kesip biçemem. Pablo Escobar falan bir tık belki de bu adam ruh hastası gibi dizide herkesi öldürüp ediyor, yapamam. Diğerlerini tanımıyorum zaten.
Yüzde kaç psikopat çıkardın? Bence yüz. Tamam değil.
Aa, bilmiyorum, elli de.
Değil değil. yetmiş beş. elli mi diyeyim?
De bakayım.
Dünyanın en psikopat insanısın. otuz üç Mersin. Aynen değişmiyor. Çok psikopatsın.
Bu yalan.
Değil, doğru.
Yalan.
Çılgın ötesisin. <laughs>
Sen yap bakalım. Yenile sen yap.
Of, sıkıcıydı ya.
Evet, bunu ben de sevmedim. <laughs> Direkt şey yapamadım. Evet, sıkıcıydı.
Yani ne konu? Konu seçiliyordu eskiden. Hah, aynen. İlişki seçeyim mi? Çünkü çok böyle şey merak ediyorlar.
Seç.
Ama böyle bizim olduğumuz <laughs> kıcım kıcım bizim gibi rezil olmasını istemiyorum.
<laughs> Meme başlattım ya.
<laughs> G G. Ne istersin?
Bu arada Escobar da öldürüyor tabii ki de bıçaklama olayı bana göre çok şey değil, anladın mı? Ben böyle, ben sağlıkçıyım, insana iğne yaparken bile içim gidiyor.
Nasıl yapıyorsun o zaman? Ben mesela yani...
Ben üzülüyorum ya, ben bilmiyorum.
Hı hı.
Seçemiyorum. Bir de kötü yani hepsi. Ya kötü dediğim uygunsuz. Sanki bir tık. Seni öldürmeyen ama süründüren şey ne?
Nasıl bir şey çıkacağı hakkında hiçbir fikrim yok.
Bir sorulara bakalım. Bu ne ya? Bu, bu test mi? Ha bu şey test değil ki. Değil mi? Değildi yani.
Kıcım kıcım değil de.
<laughs> Sevgiline kızmadan bitirebilecek misin? Şöyle yaptı diyelim, böyle yaptı gibi bir sorular <laughs> soruyor. Senin tepkin yani herhalde benim anladığım.
Tamam bakalım.
Diyelim ki sevgilini arkadaş ortamında içine ortamının içine getirdin ve onlarla tanıştırdın. Sevgilinin bu sırada arkadaşlarıyla muhabbet ederken senin kimseye bahsetmeyip ona söylediğin bir sırrını ağzından kaçırdı. Ona kızar mıydın?
Kızardım.
Hem de çok kızardın.
Bunu bu arada yaşadık ya.
Oha bu kadar test bitti. Kızmakta biraz haklısın ama bir sakin ol dedi.
Ne?
Kızmazdım. Ha kızmamaya çalışıyoruz. Tamam kızmıyorum. Bu ilerlemeli bir test.
Ha ama
<laughs> Ama doğruyu söyleyeceğiz.
ama söyleyemedik. <laughs> Doğruyu söyleyemedik.
Tamamdır. Sevgilinle üç yıldır birliktesiniz ve o artık bazı şeyleri ciddiye bağlamanın zamanı geldiğini düşünüyor. Seninle bu konuyu konuşmasına ve şu an hazır olmadığını söylemene rağmen evlilik teklifi ediyor. Kızar mıydın?
Hayır. Kızmazdım.
Sevgilinle birlikte yaz alışverişine gittiniz ve kabinde kıyafetleri deneyip sevgiline gösteriyorsun. Senin çok beğendiğin kıyafeti sürekli kötü duruyor. Bence alma gibi yorumlar yapıyor. Kızar mısın? Ben kızarım.
Ben kızmam.
E bu Kemal. <laughs> Öyle yazıyorlar. Ben kızarım.
<laughs> Ben kızmam.
Ben beğeniyorum. Niye benim modumu düşürüyorsun derim.
Ben de derim ki tamam.
Ya öyle düşünürüm zaten de.
Ben de derim ki beğenmediysen almayalım. <laughs> Ben çok daha şeyim. Kızmam.
Ben kızarım ya.
Derim ki kıcım kıcım ne istersen onu alalım.
Ama hayır, senin beğenmen önemli asıl. Sen kendini neyin içinde güzel ve mutlu hissediyorsan onu giymen gerekiyor. Kime ne ki?
Ama ben nereye çekersen oraya giden bir tipim. Yani sen bana çuval ver de ki bu sana güzel oldu.
Ama öyle... <laughs> Oha!
Derim ki aa güzelse giyeyim.
Oha hayır.
Ben öyleyim. Hiç kendi bir tar...
Nasıl mutluysan öyle giyin yani.
Tamam.
<laughs> Tamam tamam bundan sonra öyle yapacağım.
<laughs>
<laughs> Tamam kızmazdım diyorum. Diyelim ki sen tek başına yaşayan bir insansın ve sevgilin de arada sırada yanında kalmaya geliyor. Bakıyor böyle olmayacak, senden izin almadan gidip kendine evin anahtarından yaptırıyor. Sonra da gelip sana bunu söylüyor. Kızar mıydın? <laughs> Ne oldu?
Bana çok duyar kasıyor dediler de onu okudum, oraya şey yapamadım. Duyar değil, gerçekten öyleyim bu arada. Mesela şunu aldığımız gün hatırlıyor musun? Aliler falan vardı. Ben özellikle götürdüm ki bana bir şeyler aldırsın. Ben çünkü tarzı olan bir insan değilim. Kim bana neyi al derse onu alırım.
Bilmiyorum.
Ben mesela senden genelde diyorum aa çok güzelmiş bunu ben de alayım.
Evet, evet. Ya bak Yağmur benim dolabıma bakıyor bakıyor, şu güzel şu güzel seçiyor, ondan sonra alıyor.
Hiç yok bende yani.
Gidip de bakmıyor bir yere.
Evet. Hiç yok bende.
Ama bence öyle çok kötü.
Ama yok.
Yani mesela benden bir, beğendiğin bir şeyi alıyorsun ya. Onun yerine gidip görsen belki e, ya da işte internetten baksan daha çok seveceğin bir şey olabilir yani.
Bak internetten baktığım zaman yakışmayacağını düşünüyorum. Gittiğimde de denemeye üşeniyorum. O yüzden hiçbir zaman alışveriş olayında yokum ben.
İşte bende de şöyle bir sıkıntı var. Yayın başında bahsettim ya. Ne yani kendimle alakalı her şeyi seviyorum diyorum ya. Mesela internetten bir şey alacaksam eğer beğeniyorsam o şeyi kendime de yakışacağını düşünüyorum ve aslında yakışmıyor bile olsa <laughs> yakıştığını düşünüyorum. Yani böyle düşünüyorum ve güzelmiş gibi. Ne giysem <laughs> yakışacağını düşünüyorum yani kendime ama aslında öyle değil.
Bilmiyorum. Bende o yok mesela.
Ama öyle düşünüyorum.
Ben ben öyle değilim mesela. Ama ben senin gibi olmayı isterdim.
Ben öyleyim.
Ben mesela gerçekten çok takıntılıyım ama.
Ben hiç değilim.
Sen bana, bana bile kızıyorsun ya niye bu kadar takıyorsun diye.
Evet, gerçekten her şeyi çok takıyor.
Ben çok takıntılıyım.
Bence öyle mutlu olamaz bir insan. Yani öyle, sana öyle demiyorum ama öyle bir şeyleri <laughs> kafana taka taka yaşayam, yaşamaman lazım. Siz de öyle.
E tabii ki.
Ama yapıyorsun.
Yapıyorum evet.
Ama yapma.
Gıdım gıdım tamam.
<laughs>
<laughs> Masraf fazla çekmiş.
Sen bu arada alışveriş çok yapıyorsun aslında. Sadece tarzın tarzımı bilmiyorum diyorsun.
<laughs> Alışveriş çok mu yapıyorum?
Yapmıyor musun?
Hayır, hiç yapmam.
Oha, çok yapıyorsun gibi geliyor bana.
Hiç yapmam. Yani hiç yapmam hatta. Yok, ben kendime yetecek kadar kıyafetim varsa hiç şeyim yoktur benim böyle. Aa bu da güzelmiş alayım alayım hiç yoktur.
Oha, ben sende öyle görmedim seni. Dışarı çıktığımızda da şunu alalım, bunu alalım, bunu bu güzel mi, şu güzel mi yapıyorsun ya da işte internetten alışveriş yapıyorsun.
Ama sen bana ne diyorsun sonra söyleyip söyleyip almıyorsun <laughs> diyorsun. Hiç almam derim sadece. Yani çok şey böyle.
Bilmiyorum, ben öyle görmedim.
İhtiyacım varsa alırım yoksa almam.
Demek ki ihtiyacın varmış.
Ha, aynen olabilir.
Benim denk geldiğimde.
Zaten bir kere alışverişe çıkmıştık. Onda yani ihtiyacım vardı da çıktı. Kış mı neydi bir? Sanki zaten on yıldır aynen on yıldır buradayım ya ben.
Zaten korona <laughs> aynen yıllardır dışarı çıkamıyoruz. Zaten koronadan önce yeni tanışmış gibiydik. Şubat'ta mı ne tanıştık?
Yok Ocak'ta tanıştık.
Ocak sonu ama.
Ocak başı.
Başı, ben seninle Ocak sonu.
on beşine tanıştım ben seninle. on dördünde zaten.
<laughs> Oo, tarih biliyor.
on beşinde tanıştım seninle.
<laughs>
<laughs>
Ben sonu diye hatırlamışım. Dövüşün yenge hadi. <laughs>
Aa, dur.
Tamam dur, neydi bu? Anahtarını yaptırıyor. Senden haber.
Benden habersiz.
Bak senin kendi evin var.
Kızmam. Tamam kızmam.
Ama yani yanlış bence.
Kızmam. Eğer ama şeyde ya yok be kızmam ya yok.
<laughs> Ama yanlış bence.
Hiç.
Belki ben de kızmam ama belki kızarım.
Ben kızmam.
Sevgilinle birlikte arkadaşlarınızın verdiği bir partiye gittiniz. Orada birlikte vakit geçirirken sevgilinin eski sevgilisiyle karşılaştınız. <laughs> Oo, bir yüzün güldü.
Ay halini hatırını sordu, muhabbet etti diyor. Ben buna çok kızardım.
<laughs>
Çok kızardım ya, çok. O kadar şanslıyım ki ben bu konuda gerçekten.
Neden?
Eski sevgilisi yok ya.
Kemal'in de yok. Ama ben kızmazdım.
Tamam işte çok şanslıyım. Ben yok ben. Ne demek eski sevgilisine gidecek, diyecek ki aa nasılsın, iyi misin?
Yani nasılsın, iyi misin? Ben kızmazdım.
Ne demek nasılsın, iyi misin? Niye soruyor ki sana iyi veya kötü?
<laughs> Ne demek nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyi veya kötü.
Oha, ben kızmazdım.
Ben var ya of, ben Erik'ten bile kıskanıyorum.
Ya oha, köpekten.
Erik yiyeceğim. Ben bugün aşağı inerken sabahtan beri Oğuzhan hasta ya, bana hiç selam bile vermiyor. Oğuzhan şey yaptı Erik'e böyle, ay benim canım kızım falan, dedim ki ben iniyorum. Hiç. Ben kıcım kıcım dedi.
Oha, kıcım kıcım mı yaptı? <laughs> Aa, Kemal'in eski sevgilisi yok bu arada.
Ben dedim ki
Kıcım kıcım yaptın aynen.
evet dedim ki ben kıza bir şey yapmam. Kızın bir suçu yok. Eğer gidip de benim erkek arkadaşım soruyorsa problem benim erkek arkadaşımdadır. O yüzden kıcım kıcım iyi ki yoksun kıcım.
Hayır yok ya, yanlış biliyorsunuz. <laughs> Kesin yoktur. Gerçekten yok, yanlış biliyorsunuz. Bu arada ben kıskanç değilim. Sadece bazen belki. Ama genel olarak değilim ve ee, yani eski sevgilisi olsaydı ve nasılsın, iyi misin, halini hatırını sorsaydı karşılaştığımızda kızmazdım. Çünkü sen de oradasın ve ne bileyim hani kötü ayrılmamış olabilirler.
Ben ol ben olsam da yok, hiç ben de kabul edemem. Yok <laughs> ben de ben var ya o konuda böyle at gözlüklerini takıp tamamen düz ilerliyorum. Çok ben kıs ben çok kıskancım ya, çok. Gerçekten ben takıntılıyım bu arada. Sen öyle değilsin ama.
Ben çok... Ya sen ama her konuda öylesin. Chat bu arada yanlış biliyorsunuz.
Evet.
Gidin versin, o konu öyle değil. Tamam, kızmazdım dedim. Çünkü kızardım dediğimde soruyu göremiyoruz.
Tamam o zaman kızmazdık.
Sen duyunca, ay senin duyunca çok ama çok üzüleceğin bir olayı sevgilin senden önce öğreniyor. Tabii sen üzüleceksin diye sana söylemek yerine sürekli yalan söylemeyi tercih ediyor. Arkadaşlarınla görüştüğün bir gün bunu başkasından duyuyorsun, kızar mıyım?
Kızardım. Buna da kızardım ya.
Ama kötü niyet yok gibi.
Tamam da yani niye ben başkasından öğreniyorum ki? Sen benim erkek arkadaşımsın. Yani bir şekilde bana bunu anlatman gerekiyor.
Evet ama e...
O an eğer çok üzücü bir şeyse istemsiz kızardım ama kızmak için değil yani. Onun verdiği şokla muhtemelen kızardım. Ben arkadaşlar ben kızmaya yer arıyorum. Kesin kızardım ben.
<laughs> sen kızmaya ve trip atmaya yer arıyorsun.
Evet, ben yapıyorum bunu. Ben kızardım. Şey derdim, kıcım kıcım cezalısın.
<laughs> Kanepe.
Kanepe.
Tamam, kızmazdım diyorum. Sevgilinle telefonda görüşürken birden tartışmaya başladınız ve o senin kalbini kırmamak için telefonu çat diye yüzüne kapattı. Kızar mıydın? Ben buna kızardım.
Buna ben de kızardım.
Çünkü telefonu yüzüne kapatmak bilerek yani biraz saygısızca, evet.
Saygısızca. Evet, çok sinir bozucu. Şey yapardım, arardım. Derdim ki pardon, kıcım kıcım. Çok kız kız ama kızılır neyse, kızmazdım da da kızılır yani.
Kızılır tabii mi? Kızmazdım diyorum. Bilmeyenler var bak ne diyor.
Kıcım kıcım. Ben Eri'yi kızım değil de kıcım kıcım diye seviyorum. Bizim köpeğimiz var ya bir tane. O da böyle meme oldu işte bugün. Çok da bir oldu.
Bugün oldu aynen.
Evet, az önce oldu. <laughs>
Sevgilin sana sormadan arkadaşlarınla birlikte senin adına da plan yapmış ve bunu sana sonradan söylüyor. Bu duruma kızar mıydın?
Bunu biz yaşadık. Ben bayağı kızıp gitmedim ve Oğuzhan beni bırakıp gitti.
Oha. Kızıp
Bunu bilmiyor musun?
hangi olay?
Ee, Ferit, ben Oğuzhan bana mesaj attı. Dedi ki gel sinemaya gidelim hep beraber. O zaman da Sonic çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Dedim ki tamam.
<laughs> O alfa. <laughs> Kızıp gitmemiş ya bir de.
Gittim. Gittim sonra e, yayındaydı Oğuzhan, çıktı. Şey dedi, hadi gidiyoruz falan dedi. Dedim ki nereye? E, Ferit çağırdı dedi. Dedim bana sordun mu? Dedi ki işte ne bileyim yani gideriz falan.
<laughs> Alfa.
Dedim ki ben gelmiyorum. İyi dedi, tamam ben gidiyorum ve gitti. Sonra kavga ettik. Sonra özür diledi kıcım kıcım. Sonra barıştık.
<laughs>
Sonra ben de gittim. <laughs>
Ben de kızardım. Ya bilmiyorum, sürpriz bir şey olarak mı yoksa kendi keyfine?
Hayır ya. Kendi kendine demiş ki işte sağlıyorum Kemal'i bilardoya çağırmışlar.
<laughs>
Tamam biz Özge ile geliriz demiş. Sana sormadan, hiç plan yapmadan.
Kızardım.
Kızarsın yani.
<laughs> Ama kızmazdım diyorum.
Tamam de.
Birbirinizin telefon şifrelerinizi bilmenize rağmen sevgilin kendi telefon şifresini değiştirmiş. Sorduğunda ise isteksiz bir şekilde ıkmık ederek söylüyor. Kızar mıydın?
Ben buna da kızardım. <laughs>
<laughs> Her şeye kızıyorsun.
Ama bunların hepsi kızılacak şeyler. Ne yapayım? Neden değiştirdin ki mesela? Biliyorum ve neden değiştirdin? Ve niye söylemiyorsun mesela?
Yani illa kötü niyetli olacak diye bir şey yok aslında.
Durduk. Evet ama ık mık da yapıyorsa derim ki yani hayırdır bugüne kadar da bir şey yok.
<laughs> Ya canı istemiş olabilir yani. Arkadaşıyla özel bir şey konuşmuş olabilir.
Desin ki o zaman arkadaşımla özel bir şey konuştum, girme.
<laughs> Sonra sen daha çok merak edip daha çok gireceksin.
Yok yapmıyorum. Hiç o mesela bir kere öyle bir şey geçti, bir daha hiç dokunmadım. Dedim ne yapıyorsun yap. Hemen hemen hevesim kırılıyor benim. Hiç uğraşmam.
Bilmiyorum. Biliyor musunuz birbirinizin şifrelerinizi?
Bizim mi? Birbirimize.
<laughs> Ama yok, başkasının aşkı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Oğuzhan'ınkini karıştırmayayım da kendiminkini de aynı yaptım.
Nasıl yani?
<laughs> Aynı Oğuzhan'ın telefon şifresi de benimki aynı. Ben unut, unutmayayım diye kendime de onu yaptım.
<laughs> Ne oldu? Selam selam.
Kıcım kıcım.
Şizo bin yedi yüz on bir kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldin Bilgen, çok teşekkür ederiz. Bize test yapıyorduk. Yağmur her şeye kızıyor. Hoş geldiniz Doruk'tan gelenler. Selam selam selam. <laughs> Paspas Doruk'tan hoş geldiniz. Seha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yani kızardın diyorsun.
Evet.
Bilmiyorum. Ben kızmaya da bilirdim, kızabilirdim.
Ya ben de öyle diyeyim.
Bilmiyorum. O an duruma bağlı.
Neyse o an duruma bağlı.
<laughs> Kesinlikle yalan söylemiyorum.
Kızmaya da öyle.
Son olarak sevgilinden borç para aldım ve bir hafta sonra şaka da olsa laf arasında sana bunun lafını etti, kızar mıydın?
Kızmazdım ama çok kırılırdım. Ben böyle şeylere çok takılıyorum çünkü.
Ama nasıl lafını etti? Laf sokarak mı yoksa ihtiyacı mı var? Belki de ihtiyacı var.
Hayır. Lafı, laf etti demez o zaman öyle bir durumda. Bence şu an şaka da olsa borçlusun bana. Anladın mı? Laf etmiş yani hani. Ver lan o parayı gibi.
<laughs> Sen hep kötü düşünüyorsun.
Hayır. Ama böyle bir soru niye var ki o zaman?
Ver lan o parayı. Ya belki ihtiya- ya verir misin falan, hani verecektim falan yapabilir yani.
Öyle olsa lafını etti demez ama. Öyle olsa der ki yani şaka da olsa istedi der.
<laughs> Lafını, laf arasında sana bunun lafını etti diyor. İlla kötü bir şey olarak <laughs> düşünme.
Ama laf etmek ne kadar iyi bir şey olabilir ki?
Ya mesela Kemal de Oğuzhan da böyle çok şaka yapıyorlar birlikte.
Kime? Bana yapmıyor olsa.
Yani <laughs> bana yapıyorlar.
Bana yapmıyorlar.
Birbirlerine de yapıyorlar. Yani zaten hiçbir zaman <laughs> ciddiye almıyoruz ki.
Ben alıyorum ya. Bana çok şaka da yapıyorlar. Ben böyle çok işte şeyim. Bana dokunmayan yılan.
Yenge sinirli aynen. Oha be, oynuyor muyum? Saçmalamayın. Ben kızgın birisi değilim. Bitti herhalde aynen. Tebrikler. Kazandınız.
Bayağı hiç, hiçbirine kızmam zaten ben.
Ne su sesi geliyor?
Su değil bu bu arada. Çekirge sesi.
Ne? <laughs> Ne?
Hiç çekirge sesi duymadın mı sen?
Su, su gibi mi akıyor?
Hayır, ge- hayır hayır böyle <laughs> ağlıyorum ben arada, duygusallaşıyorum.
Gözüne ne girdi senin?
Ee,
Dur şunu büyütelim. Hı.
geçen ben bizim yatak odası hemen buraya bakıyor ya.
Hı hı.
Cam sürekli açık ya. Bayağı dinledim, bayağı sıfır şaka, çekirge sesi geliyor. Bak şu an.
Bilmiyorum. Ha, cırcır böceği diyorsun.
Ha evet, cırcır böceği, çekirge değil, cırcır böceği.
Ama su sesi... Ya oha, tabii ki biliyorum <laughs> cırcır böceği sesini ama ona benzemiyor. Fış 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 diye su aktı demin.
Aa,
Bence biri sifonu çekti.
bilmiyorum, olabilir.
Sizin sifonlar da bizim eve geliyor sesi. Sifon sesi geliyor bazen.
Biz sizin üstünüzde değiliz Emre'ninki.
O zaman Emre'dir işte. Hangi yenge?
Ben bak geri çekildim hemen kilolu durmayayım diye.
<laughs> Üstümüze alınmıyoruz ya.
<laughs> Kim?
Ya İlsa yapma. Üf, salyalı salyalı. Bak şimdi. Hayır, kaçma. Kaçma.
Ne kadar üşengeçsin testi varsa onu yapalım dediler benim için.
Alamıyorum. Küstüm. Üşengeçme sen çok.
Hı hı.
Dur bakayım.
İşte bakalım. Oğuzhan uyudu mu acaba ya?
Şimdi kaparız. Aklın mı kaldı? Merak mı ettin?
Evet yazdım, cevap vermedi.
Hasta ama uyumuş da olabilir. Üç tane varmış. Üşenmiyorsan çöz bu ses. Ay test. Ne kadar üşengeç bir insansın. Bu hangisini istersin?
Pardon.
Ne kadar üşengeç bir insan önemli değil.
<laughs>
Ne kadar üşengeç... <laughs>
Özür dilerim, ilk defa oldu.
Ne kadar üşengeç bir insansın mı yapsak? Utandı şu anda. Utansın ama zaten yani.
<laughs> Şizofren Manolya abonelik hediye ediyormuş. Çok teşekkür ederim. İkinci ayını kutlamış. Elsa hayır, kısır değil. Faranjit uyutmuyor mu? Uyuyor da olabilir aslında.
Uyutmuyor diye bir şey yok. Ya mec- uyumak değil de şöyle.
<laughs> Sinirlendi.
Hayır gel, bu sefer sinirlenmedim. Üzülüyorum sadece. Şöyle oluyor. Çok aşırı halsiz olduğu için kalkamıyor. Uyumasa da gözler hep kapalı böyle. Yatıyor sabahtan akşama kadar. Tamam, testi ne yaptın ya?
<laughs> Kızacağım mı?
Testi kapattı.
Hangisini istiyorsun? Dur aç o zaman, öğrendin. Yayıncı yayıncı. <laughs> Hangisi? Bir mi iki mi üç mü? Chat yaz.
Üç değil bence. Bir bir iki bence ama.
Tamam, sırayla yaparız bakalım. Cinsiyetini söyle bakalım. Diyelim ki sevgilin seninle birlikte akşam dışarı çıkmak istiyor ama sen inanılmaz bir şekilde uykun var. Ne yapardın? Sen net uyurdun ya. Net uyurdun, gelmezdin.
Hayır, eğer dışarı çıkma ve sevgilim varsa işin içinde tabii ki giderdim. O konu farklı.
İnanmıyorum.
Yok, giderdim.
Kesinlikle daha önce yaşandı ve sen uyudun.
Ne?
<laughs> Evet.
Ben bir gün Oğuzhan bana gel kahvaltıya gidelim diye duşa bile girmeden sizin yanınıza gelecektik. Ayaklarım vura vura geldim böyle koşa koşa. Hiç öyle şeylerim yok.
Orada bir, bir kelime eksik söyledin, kibarlaştırdın.
Evet. Ama yok gerçekten.
<laughs> Önceden bunu anlatırken böyle söylememiştin bana. <laughs> Elinde saç.
<laughs> Ben gidince şaşırdım, her yerde saçlar.
Kız saçsız kaldı.
<laughs>
<laughs> Kız saçsız kaldı.
Uyumam arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Gıcım gıcım. Vallahi uyumam yok.
<laughs> Arkadaşlar.
Oğuzhan'la bir yere çıkma konusu varsa uyumam. O konu benim için çünkü bir tık daha şey. Bak bunu da doğru söylüyorum. Onun dışında şey yapacağım.
Tamam, kırmazdım diyorum o zaman.
Tabii. Ha tamam. Evet, kırmazmış. Tabii ki uyumazdım diyecektim de. Olabildiğince uyumadığımı göstermem lazım.
<laughs> Çünkü genel olarak uyuduğu için.
<laughs> Genelde hep uyuyorum çünkü, evet.
<laughs> Genelde bir yere gideceğin zaman nasıl gidersin? Tabii ki arabayla, genelde yürüyerek, taksiyle giderim, minibüs veya otobüse giderim.
Paramın olduğu durumlarda net taksiyle giderim bu arada. Belli bir gelirim varsa aç kalırım ama taksiye binerim. Hep böyleydim yani. Ama onun dışında mecburen yürüyerek nasıl gidiyorum biliyor musunuz?
Yakınsa yürüyerek gidebilirsin.
Ben sadece geçse, gece geç saate yürüyorum.
Daha tehlikeli.
Ben gece yürümeyi seviyorum ama.
Ama tehlikeli.
Ama çok da korkmuyorum ben. Bir gün belamı bulacağım bir yerden, Allah korusun. E, bilmiyorum. Gece yürümeyi seviyorum.
<laughs> Şu an gençlikten. Eğilme.
Ya
<laughs>
tamam dur. Hı.
Tamam, taksiyle giderim diyelim.
<clears throat> Şimdi söyle bakalım, evde bakkala giden kişi kimdir?
Ben değilim.
<laughs>
Annem, kardeşim yok, diğerleri. Annem gider.
Söyle bakalım, şu an bunlardan hangisini yapmak isterdin?
Yüzmeyi çok isterdim. Çok severim yüzmeyi.
Uyumak değil mi?
Aa, ben uyumayı sevmem ki, yatmayı çok seviyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Uyuyamıyorum ben. Ben ne kadar uyuyorum biliyor musun? Mesela dörtte uyudum ya, dokuzda kalkarım. Oğuzhan bana bir şey der hatta. Sen nasıl uykusuz duruyorsun diye.
Ha, az uyuyorsun ama yatasın var.
Evet. Hep yatarım.
Böyle yatmak istiyorsun, anladım.
Evet. Çok uyuyamıyorum.
Düzenli bir uykun saati. Ah, uyku saatin var mı?
Var. Benim hep var uyku saatim.
Genelde telefonda sen mi arkadaşlarını ararsın yoksa onlar mı seni arar?
Onlar da arar, ben de ararım. Genelde biri beni aradığında açmıyorum.
<laughs> Neden?
<laughs>
<laughs> Keyfi.
Arkadaşlarımdan özür diliyorum ama ben şeyim böyle tamamen keyfi telefonda konuşan. Bir yere gidersem ve teksem genelde insanları ararım.
Ben genelde beni kimse aramaz.
Yazanlara da cevap vermez.
<gasps> Yalan.
Ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Yalan. Ne zaman cevap vermedim sana?
Bir de açıklama yaptı ya bana sonra, ben genelde unutuyorum, özür dilerim falan diye. Benim açayım bakayım.
Ne, ne zaman? Aç bak.
Tamam.
Sen bana yazmadın.
Ben hatta alındım ya bundan dolayı, Özge beni sevmiyor mu diye tribe girmiştim ya.
<laughs> Çok çok eski, görmemişim.
Bekle şimdi.
Çok eski.
Bak mesela cuma günü cevap vermemişsin. Bir tamam der, nasılsın, ne yaptın bir şey. O kaç gün sonra pazar.
Nasılsın demişim. <laughs> Altında nasılsın demişim.
Cuma yazmışım. Cuma yazmışım, pazar cevap vermişsin bana bak pazar.
<laughs> Ama bu konuşma bitmiş.
Bu başka bir konu ama.
Ne zaman geleceksin demişim.
İki güne gelirim ben. Tamam görüşürüz. İyi akşamlar, öpüyorum.
<laughs> Ona gerek yok.
Bir şey yok.
Çünkü biliyorsun seni sevdiğimi.
Tamam onun öncesi. Bak aa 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 bak.
Afiyet olsun demişsin.
Sa- sana işte şey.
Çorba içiyorum demişim. Orada yemek yiyormuşum.
Hayır. Bak cevap vermedin ya doğum günü muhabbetinde.
Pasta keselim demişim.
Hayır bak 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 düzgün oku.
<laughs> Düzgün okuyorum. Geliyorsun değil mi bugün demişim. Hep ben yazmışım, hep yalan söylüyor.
Bekle dur bir dakika. Sana doğum günün için dedim ki bekle. Bu değil. Bulacağım ya dur.
Oha be. Oha be. <laughs> Kemal gel ayır bunları.
Dur dur ben bulacağım.
Kemoş'um gelmedi. Nerede? Hala Discord'da mı? Aynen. Bu sefer eray da girmiş.
Neyse bulamadım da.
Kavga. Kavga. Tamam neyse. Ee, onlar da arar ben de ararım dedin sen değil mi?
Bulamadım da işte var.
Tamam.
Evet öyle dedim.
Peki kıyafetlerini ütüsüz giyer misin? <laughs> Ben giyerim.
Ben rahatsız giyiyorum ama rahatsız oluyorum ya.
Bu üstündeki ütülü mü? <laughs> Değil.
Artık değil ama yani.
<laughs> Nasıl artık ütülemiş miyim?
İşte rahatsız oluyorum anladın mı?
<laughs>
Giyerim ama rahatsız oluyorum yani hani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, buruş, çok buruşuk giymiyorum ben de ama ütülememe gerek de olmuyor çoğunlukla. Tamam giyerim. Ya zaten kırış kırış olmuyor yıkandıktan sonra düzgün astığın zaman.
<laughs> Üşengeç taktikleri değil mi? Ve son olarak televizyon kanalını değiştireceksin ama kumanda uzak bir yerde, o an ne yaparsın?
Hiç kalkmam. Birinin odaya girmesini beklerim. Yoksa öyle kalsın.
Uyurum <laughs> aman anlam uğraşım, uyurum mu?
Ha, bunu böyle yaparım net. Ama bak birinin gelip kumandayı vermesini beklerim. Bunu yapıyorum ben.
Ara sıra üşengeçliğin